Şimdi önce filmle başlayalım. Yeni bir film ne zaman girdi vizyona?
Geçen hafta Cuma günü.
Geçen hafta Cuma günü girdi. Nasıl gişesi?
İlk hafta gişeleri çok beklediğimiz gibi değil açıkçası. Yani hani bir şey de beklemiyorduk ama çok talihsiz bir durumla karşılaştık açıkçası böyle ilk haftada.
Evet. Ne bekliyordun? Bir şey yani. Neden?
Yani şeyin çıktığı gün, hani bizim galamızın olduğu ve vizyona gireceği günden bir gün öncesinde, hatta aynı güne denk gelen böyle bazı eleştiri yazıları ve bu ağır eleştiri yazılarıyla karşılaştık.
Peki bu eleştiri yazılarına hazır değil misiniz? Yani bunlar olamayacağını mı tahmin ediyorsunuz? Yani hiç gelmez mi diye düşünülüyor bunlar.
Yo, aslında tabii ki eleştiri geleceğini tahmin ediyorsunuz ama hani film daha hiç kimse izlemeden hani bu kadar ağır eleştiriyle girilmesini açıkçası ben biraz şey buluyorum.
Ya sen hani eleştirenlerdensin yani, o taraftansın, doğru mu?
Garip buluyorum.
Ya, gerçi film eleştiriyor musun bilmiyorum. Girmiyorsun herhalde o tarafa.
Yok, çok arada ama şeyi biliyorum. Film eleştirilerinin izleyici üzerinde pek etkisi olmuyormuş Türkiye'de. Öyle bir şey biliyorum. Ne kadar?
Kulaktan kulağa yayılması daha mı?
Evet.
Ne söylerse söylesin.
Yani hani çünkü zaten insanlar hani çok fazla okumuyorlar. Hani okuduklarında da yani çok etkili olmuyormuş. Böyle bir şey biliyorum ama hani ne kadar
Yani aslında biz zaten çok sayıda kopyayla falan giren bir film de değiliz.
Öğreniyoruz her gün.
Çok büyük bütçeli de bir film değiliz.
Değiliz aslında, evet.
Hani ben açıkçası hiçbir zaman bu konuların tahmininde bulunamam yani <laughs> iyi değilim o konuda. Hani şu şu kadar gişe yapar, bu böyle olur. O yüzden bilmiyorum.
Ama nasıl bir film olduğu ile ilgili en azından seyretmeyenlere, bilmeyenlere filmle ilgili bir değerlendirmede bulunabilirsiniz şu anda. Yani filmle ilgili ne söylemek istersiniz?
Bir eleştiri filmi bu. Ben içinde olmaktan keyif aldım. Bir sınıf eleştirisi aslında. Sınıf eleştirisinin içinde de belli klişeleri barındırarak o sınıfı eleştiren burjuva eleştirisi.
Hangi sınıf eleştiriliyor? Burjuva.
Evet.
Evet.
Ve ben
Burjuva'dan tepki var mı? Bizi niye eleştiriyorsunuz diye.
burjuva var mı <laughs> Türkiye'de?
Burjuva var mı? Burjuva'dan tepki var mı diye. Evet.
Hepsi var diyebilirim.
Evet. Evet.
<laughs> Bilmiyorum.
hepsi var bizde.
Aslında bir de bir şey daha var değil mi filmin içinde? Anne ile kız arkadaş arasında kalan bir adam. Doğru mu?
Evet.
Yani böyle biraz açmazları var işin.
Aynen öyle.
Bir enteresan durumları var yani.
Annenin çocuğa çok büyük bir baskısı var büyütürken de. Annenin baskısıyla büyümüş ve annenin istediği gibi büyütülmüş aslında. Hani gerçekten bir orkide gibi büyütülmüş. Anne orkide yetiştiriyor normal hayatında ve öyle büyütmüş.
Evet.
Hani bir orkide yetiştirir gibi büyütmüş. Tabii ki çocuk kendi başına kaldığında, birey olma yoluna ilerlediğinde de hayatta belli sıkıntılar yaşamaya başlıyor.
Ne oluyor abi? Çocuk anne dışında...
Ama filmin hepsini anlattınız hayatım, yapma.
Efendim?
Beyaz iyice filmi bitiriyorsunuz ya.
Yok yok, o kadar değil.
O girdi mi bitirecek hayatım.
Yok yok. Filmin içinde bambaşka şeyler de var.
Tamam, bu kadar işteydi beyaz.
Yani bir sürü şeyler de var. Göbeğinden bir şey yakaladık. Bir onun üzerine gidelim diye yani.
Daha aslında çok önemli söylenmemiz.
Ama eleştirme eleştirirler olmuş yani, anladın mı?
Nasıl abi?
Eleştirme eleştirirler <laughs> olmuş yani. Onlar eleştirmişler burjuvalar.
Ama
Bence bir şey söyleyeceğim. İyi ki öyle yapmışlar arkadaşım.
buyurun.
İyi ki kötü yazmışlar. Çok büyük faydasını göreceksiniz. Çünkü size o zaman sahip çıkacaklar.
Ya ben tabii hani <laughs>
Ama bir de sahip
Evet, %100.
sahip
Çıkmazlarsa.
Bak %100 diyorum.
Yani açıkçası sahip çıkılır ya da çıkılmaz hani öyle bir derdim de beklentim de
Bir de sahip çıkmazlarsa yani o yazık.
Hayır.
yok. Ben sadece içinde olmaktan hani...
Yani şimdi gişe konuşuyordunuz ya Altancığım. Burada sizin için kötü yazanlara inat olsun diye bu sefer benim bu 365 gün için hiçbir işe yaramaz dediler. Önüne gelen 365 gün <laughs> almaya gitti. Yani Türk toplumunda
Sana ne dediler abi? Senin sıkıntın oldu yani. Ne yazdılar 365 gün için?
benim sıkıntım yok ya, ben çok alışkınım, ben 43 senedir bu meslekteyim. Ya biz biliyoruz, anlamayanlar yazıyorlar. Yazan, anlayanlar yazamıyorlar. Ya da yazıp anlamayanlar var, okuyup anlamayanlar var.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Çok önemli değil.
Gerçek anlayanı ve seni eleştireni bulabiliyor musun içlerinden? Yani hem anlıyormuş hem yazmış adam eleştirmiş diye.
Ya beni geçelim, ben biraz şey dışıyım yani 43 senedir bir şeyler anlatmışımdır. Ama çok samimi söylüyorum, ben onlar hakkında çok fazla bilgi sahibi değilim ama çok saygım ve sevgim var her ikisine de. İyi ki yapmışlar, samimi söylüyorum. Bundan çok fayda göreceksiniz.
Yani şu filmi de şimdi bir kenara koydum da şu fragmandaki şu cümle güzel. Yani bu ayrılma bahaneleri vardır, doğru mu?
Tabii, tabii.
Yani kız diyor ki git gitme git gitme ne istiyorsun ne yapayım diyor. Arabayı kullanabilecek misin? Yani git diyor aslında yani. O vardır bunun versiyonları.
Var tabii canım.
Yani gideyim mi gitmeyeyim mi gideyim mi gitmeyeyim mi?
Sen bilirsin de olur.
Sen gidince beni ara merak ederim ben. Yani git de yani beni de ara merak ederim diye. Var mıdır hocam böyle bahaneler?
E var ya, her erkek bunu yapar yani aslında.
Evet.
Ben yaptığımı bilmiyorum. <laughs>
Evet ama filmde en azından en çok konuşulanlardan bir tanesi de yani gündemdeki gazetelerdekilerden bir tanesi de buydu. Efendim önce ekran başındakilere sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.